Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube küçük resmi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce Play Store'den şu uygulamayı indiriyorsunuz. Thumbnail Maker yazdıktan sonra Ultimate Thumbnail Maker'i indiriyorsunuz abi. Sonra arkadaşlar e, onu giriyorsunuz. Evet, bunu da bekliyorsunuz. Evet, böyle bir yer açıldı. Buradan arkadaşlar abi istediğiniz şeyi yapın.
Buradan götürdüğü eşyaları doldurdu köşeye böyle.
Şöyle. Bunu kapatıyorsunuz, bu reklam.
Bunlar böyle bizim
Şöyle, evet. Mesela ben bunu yapmayacağım. Hmm. Continue değil. Ne abi? Mesela ben hmm, ne bileyim. Şunu yapayım arkadaşlar. Bunu da yine kapatıyoruz. Altın baş mı altın baş çıkıyor. Bunu arkadaşlar edit deyip e, yazabiliyorsunuz.
Bunu biraz sonra dedim, o benim bana dedi ki anası bir yorgan vermiş, kayınısı vermiş bir yorgan.
Bekleyin arkadaşlar.
Bir anası vermiş birini üstüne yorgan vermiş, birini üstüne. Onları dolabın içine koydum. Bunları dedim, ta yukarıda koy dedim. Şey açık öyle açık yukarısı. Bura açık, bura açık.
Bunu sil.
Sar, sarmala şeyleri dedim.
Şunu sil.
Böyle çarçakta ben yoksa buradan götür sar, sarmala dedim. Yukarı onları koy, bunun her şeyleri boş dedim. Çantaladım. Her şeyleri boş dedim. Bunları öyle dedim ben onları.
Şöyle.
Orada boşmuş.
Şöyle yaptık arkadaşlar. Sonra arkadaşlar indir diyoruz. Yine reklamı kapatıyoruz. Cancel diyoruz. Ve arkadaşlar geldi artık. Şimdi arkadaşlar <coughs> bu nasıl koyulur onu göstereceğim. YouTube Studio'ya giriyoruz. Öpe, öpe. Sonra arkadaşlar e, buradan istediğiniz videoya e, tıklıyorsunuz. E, hangi videoya yapmak istediğiniz. Şuna e, tıkladım mesela. Sonra arkadaşlar şu kalem resmi, resmine tıklıyoruz. E, sonra bir daha kalem resmi var. Ona bu tıklıyoruz. Burada özel küçük resmi diyoruz. E, sonra arkadaşlar buradan kala, e, az önce yaptığımız şeyi e, yapıp bitti diyorsunuz. Sonra kaydet diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, oldu artık. Küçük resmimiz olmuştur. Ben hatta YouTube'a gireyim. Şöyle.
Ee, ben az önce şey yapmıştım. Onu şey yapacağım. Bakın şimdi olmadı ama bakın. Açça, açtığımız olacak. Bakın. Yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A
Bekleyin. Ben bir bakayım, yanlış yapmışım herhalde. Ben e, şu videoyu yapmıştım. Heh, bakın. Bakın oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Buradan videolar. Bakın gördünüz mü olmuş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Bakın kanala abone ol diyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bakın. Gördünüz mü? Bu video bu kadarlık olsa görüşürüz. Bay bay.